Başladık.
yedi Ekim iki bin yirmi üçte Hamas'ın saldırısıyla başlayan, İsrail'in saldırılarıyla devam eden savaşta kırk binden fazla Filistinli katledildi. Türkiye'de iktidar mazlum Filistin halkının yanında olduğunu iddia etse de konuşurken Şahin, iş uygulamaya gelince serçe oldu. İsrail'le ticareti kesin diyenlere hedef gösterip ticaret yapılmadığını öne sürdüler. Ancak sonra kısıtlama kararıyla aylarca İsrail'in en büyük ticaret ortaklarından biri olduğumuzu itiraf etmek zorunda kaldılar. Kısıtlama kararından sonra Türkiye ile İsrail arasındaki liman trafiğini gösteren gazetecileri de itibarsızlaştırmaya çalıştılar. A K P'nin bu iki yüzlü tutumuna isyan eden gençlerin karşılarına sokaklarda polis diktiler, şiddet uygulamaktan çekinmediler, yetmedi tutukladılar. Marmara Üniversitesi öğrencisi Ece Hatice Özbarutçu da bunlardan biri. İktidarın iki yüzlülüğünün ceremesini çeken gençlerden biri. yedi Ekim iki bin yirmi dörtte Kanlı Savaş'ın tam birinci yıl dönümünde okulunda Gazze ile ilgili bir panelde Ece Özbarutçu, "Katil İsrail, işbirlikçi Marmara" yazılı bir pankart açtı. İki gün sonra da Marmara Üniversitesi öğrencilerinin İsrail'in Hayfa Üniversitesi ile Erasmus işbirliğinin sona ermesi talebiyle yaptıkları yürüyüşe katıldı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ece'ye bir ay uzaklaştırma cezası verdiler. İki yüzlüsünüz dediği için bir öğrencinin bütün çalışma ve öğrenim hayatında karşısına çıkabilecek, sicilini etkileyecek bir ceza verdiler. Üstüne üstlük bu öğrencinin daha önce bir disiplin cezası olmamasına rağmen direkt uzaklaştırma cezası uyguladılar. Disiplin süreçlerinde ceza gerektiren durumlarda alt sınırdan uygulamaya başlanır. Önce uyarı, kınama, uzaklaştırma ve uzaklaştırma cezasının da kademeli olarak artışı söz konusudur. Ece Özbarutçu'nun protestosunun ceza gerektirmemesi bir yana, üst sınırdan verdikleri cezayla bütün okul arkadaşlarına da adeta sopa gösterdiler. Bir aylık ceza okulundan bir ay uzaklaş, uzak kalması anlamına gelmedi. Cezayı bahar döneminin başında uyguladıkları için Ece Özbarutçu ders seçimi yapamadı. Okul yönetim kuruluna sunulacak dilekçeyle ders seçimi yapabileceği söylense de sisteme işlenmeme riski olduğu da Ece Özbarutçu'ya bildirilmiş. Şimdi tüm bu dönemi pasif öğrenci olarak geçirmek zorunda kalma olasılığıyla karşı karşıya. Ve sürpriz son, Marmara Üniversitesi bu hafta Hayfa, Hayfa Üniversitesi ile işbirliğini sonlandırdı. Üniversitenin Siyonist kimliği olur mu? Hedef yanlış mı, doğru mu? Bu uzun bir tartışma konusu. Ancak gencecik bir kadını iki yüzlüsünüz dediği için bir öğrenim dönemine mal olacak, bütün hayatını etkileyecek bir cezayla karşı karşıya bırakmak ne akla ne vicdana sığıyor. Marmara Üniversitesi'nde çağrım. Telafisi mümkün olmayan hatalar yapmayın. En nihayetinde bizzat geri adım attığınız bir anlaşma için Ece Özbarutçu'nun eğitim hayatını etkileyecek bu cezada ısrar etmeyin.